Emin değilim. Eğer kabul edersen sana iki yüz dolar veririm.
Tamam, iki yüz olsun.
Tamam, anlaştık.
Çok teşekkür ederim.
Bunu burada bırak vezneye gel paranı vereyim.
Tamam, teşekkür ederim. Eğitim cihazı olduğunu öğrenince fiyatı düşer sanmıştım. Ne de olsa savaşta kullanılmamış. iki yüz dolar makul bir rakamdı. En azından cebimde harçlığım olacak. Gidip eğleneceğim.
Hey, so what do we got here?
I have a letter from John Quincy Adams.
John Quincy Adams.
bin sekiz yüz yirmi ikide İçişleri Bakanlığı yapıyordu.
Evet, bin sekiz yüz yirmi dörtte başkan oldu.
Evet, bin sekiz yüz yirmi dörtte seçilmişti ama Mart ayında yemin etmişti.
Doğru.
Çünkü kış aylarında yolculuk yapmak istememişti.
Evet. Amcam öldüğünde onun eşyaları arasında bir kutuda buldum. altı bin dolar istiyorum. beş bin dolara kadar düşebilirim ama bunun altını kabul etmem.